Umut hoş geldin. Ya kaç gündür ne uyku bırakıyor ne şey bırakıyor vallahi. Kriz geçireceğiz bu tıt tıt. Sabahlara kadar böyle ötüyor abi. Ne yapıyor? Kumandayı getirdin mi? Bazen açık tutup kalması gerekiyor ya. Şuraya şöyle bir şey yapıp kanca takıp kapının açık durmasını sağlayacak bir sistem. Bu binaya ben de senin reklamını yapayım yani. Ya sen reklam yaparsın.